Bir adam evlenmek niyetiyle beni kandırdı. Kendisinin de dul olduğunu ve benimki gibi çocuklarının olduğunu söyledi. Hiç arıl ayrılmayalım diye Kur'an'a el bastırdı. Daha sonra yaptığı her şeyin bir oyun olduğunu fark ettim ama bu durumdan çok etkilendim, çok kötü oldum. Kendimi nasıl toparlayabilirim? Bana dua eder misiniz? Saygılar ve selamlar.
Allah razı olsun. Önce Kur'an ile yemini söyleyeyim. Bu yanlış anlaşılmış bir durumdur. Kur'an ile yemin edilmez. Başka şeylere yemin edilmez. Yemin bir tek Allah adına yapılabilir. Müşrikler putları adına yemin ediyordu. Allah'a iman edenler de bir tek Allah adına yemin edebilir. Başka şeylere yemin etmek doğru değildir. Bu yemin olmaz aslında. Ama e, yanlış bir yemindir. Ama hiçbir yemin Allah adına yapılan yeminden daha büyük olmaz. Haşa. Herhangi bir konuda yemin edildiğinde, evet ne yapıyoruz? Ondan daha hayırlı olanı görürsek yeminimizi bozuyoruz. Bununla beraber yeminin kefareti neyse kefaretini veriyoruz. Güvenirken, güvenmek emin olmak demektir. Allah ayet-i kerimede buyuruyordu. Sizin dostunuz Allah'tır. Resulüdür, müminlerdir. Veliniz müminlerdir. Bir tek müminleri veli edinmemiz gerekir. Veli edinirken imanından dolayı bizim velimiz olur, dostumuz olur. Güvenilir olur, imanından dolayı. Eğer imanından dolayı değil de başka bir şeyinden dolayı eğer ona güvendiysek bilelim ki o güvenimiz boşa çıkar. Neden? Allah orada bize bir ders, ders verir. Ben sana mümine güven demedim mi? Bir tek imanlı olana güven demedim mi? Evet, bu böyledir. Evet. Yapmamız gereken şey nedir? Evet. Anladık ki dostumuz Allah'mış, Resulüymüş, bir tek müminlerdir. Bunu da öğrendiğimiz için buna şükretmemiz gerekir, buna hamd etmemiz gerekir. Üzülmek doğru değildir. Hamdolsun, Rabbim bana hakikati gösterdi, doğruyu gösterdi. Eğer göstermeseydi, belki ileride çok daha kötü şeyler olurdu. Buna şükretmek gerekir, buna hamd etmek gerekir. Böyle moralimizi bozmaya da gerek yoktur inşallah. Evet.